Deliriyor.
20 saniye geçince alın benim boynumdan.
Aa çok güzel lan.
Kokusu çok güzel.
Pamuğun içine falan ver o delirdi ya.
Buna bunun içine verelim abi.
Ama alıştınız.
Bunun içine alalım hatta abi. Abi yapma valla. Şey hoşu- hoşuma gidiyor bu. Hani ondan dolayı değil.
O zaman kolunuza saralım.
Dilini sallıyor full ha.
Evet, dövmeli kola.
Şey mi?
Buraya dövme yapsana oğlum.
Ver abi dövme yapalım. Bu ne hayvana bak. <laughs> Gel abi.
Kokoreç oldu hayvan.
Dürdük bildiğin. Aa, alt tarafı daha güzelmiş lan.
Oha.
Tukan abi gelecek ne yazdı gördün mü?
Dövmeyle güzel.
Kanka alt tarafı çeksene.
Tuğkan Gönültaş yılan elinde. Senden fidye istiyorum şu an. 100 bin lira verirsen bu hayvanı bırakırım. Bak.
Ana elinde.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çok garip bir hissiyatı var ama sarıyor bir zaman sonra alıştıktan sonra.
Nasıl sarıyor ya?
Lan dokunmasana hayvana.
Oğlum üstüne bak.
Sana bak sana birisi normal bir şekilde burada dursan bahçede.
Oğlum dokunabiliyor musunuz?
Biri sana gelip böyle pıt pıt yapsa hoşuna gider mi?
Mesela böyle yapıyor böyle.
Kimin yaptığını göre değişir.
Böyle böyle.
Bak gördün mü?
Terliyim zaten. Çok terledim. Ya amına. Oğlum hayır
Eray şimdi kolu